Hocam e, etrafımızda kime dağıttıysak Hamail Şerif'i hepsi şifa buldu. E, kızım vardı, işe giremiyordu, size mesaj atmış. İkinci giymesinde işe girdi.
Maşallah.
Hastalar şifa buldu.
Maşallah.
Ben çok rahatladım. Allah sizden bin kere razı olsun.
Maşallah. Maşallah. Estağfurullah.
Sağlık, sıhhat versin.
Amin.
Dualarınızdan bizleri eksik etmeyin hocam.
Estağfurullah. Bu dualarınız benim en büyük amelim ve servetim. Benim var olan birikimim bu dualarınız. Neyle geldin diye sorarsa Rabbim huzuruma diye sorarsa Rabbim, Ya Rabbi müminlerin benimle olan iyi zanlarıyla geldim diyeceğim inşallah.
Rabbim, elhamdülillah. Rabbim Peygamber Efendimiz'e komşu eylesin hocam. Cennette cemaliyle müşerref eylesin.
<laughs> Amin. Amin inşallah.
Bizleri de inşallah sizlere komşu eylesin. Öyle bir ibadetle gidebilmeyi, öyle bir kul olabilmeyi nasip etsin bizlere.
Amin. Amin inşallah. Rabbim razı olsun.
Nereye nereye gidersem hep sizi tavsiye ediyorum. Hamail Şerif götürüyorum gittiğim yerlere. Bakın bunu takın, suyunu için. Takanlar çok mucizeler yaşıyorlar.
Evet.
Suyunu içenler mucizeler yaşıyorlar. Hocam Allah razı olsun. Binlerce kişiye sebep oluyorsunuz.
Kur'an şifası, Rabbimizin fazlı hikmeti bu.
Tabii ki.
Nasıl oldu, neden oldu bilmiyorum.
Ama siz de vesilesiniz.
Allah razı olsun. Yani o kadar çok şey dolaşıyor ki piyasada, o kadar çok insan şifa, şifa, şifa diye bir şeyler.
Amin cümlemizden.
Bakıyorsun gerçekten içinde ehli sünnet kaynaklı olan bir tanesi budur yani. Başka da yok elhamdülillah.
Evet.